Öyle şey yok.
Çok ayıp.
Vermeyeceğim ben kan. Vermeyeceğim. İstemiyorum.
Niye bu kadar korkuyorsun ya?
Kan benim, damar benim, kan benim, damar benim. Başka bir şey yok. Kan benim, damar benim. Vermek istemiyorum. Canım vermek istemiyorum. Burası bir hastane. Uyuşturur ama.
Arkadaşlar hepinize merhabalar diyorum. Cici Biyoloji'nin arkadaşlar en gıcık mevzularından biriyle karşınızdayız. Üre miktarının hangi damarlarda ne kadar bulunduğuna dair bir video çekeceğiz. Daha aslında dün bu videoyu benzerini çektim. Nedir? Sadece üre miktarı değil, başka mevzuların da olduğu bir nefronlarla alakalı, böbrek atar damarı toplar damarı alakalı bir video çektim ama çok içime sinmedi doğrusu. Çok içime sinmediği için kendi içime bile sinmeyen bir videoyu listemde çok tutmak istemedim ve daha düzgün bir şekilde, daha anlaşılır bir şekilde çekmeye karar verdim. Şu an o videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Bir kere bu video sadece üre miktarı ve yoğunluğu üzerinden gidecek arkadaşlar. Üre miktarı hangi damarda en fazladır sorumuzun cevabını verelim öncelikle. Üre üretim yeri neresidir arkadaşlar? Amonyak dediğimiz molekül üreye çevrilir. Bu olayın adı ornitin devridir. Ornitin devri ismini bilmenize gerek yok. Müfredat dışıdır arkadaşlar. Üre sentezinin yapıldığı yer saygıdeğer arkadaşlar karaciğerdir. Şimdi kapı toplar damardan ve karaciğer atar damarından gelen kan sevgili arkadaşlar içerisinde bulunan amonyak karaciğerdeki hücreler tarafından üreye çevriliyor ornitin devriyle. Üreye çevrildikten sonra hangi damara veriyor? Karaciğer toplar damarına giriyor. Vücudun başka hiçbir yerinde üre üretilmediğine göre sevgili arkadaşlar sadece amonyaktan üre karaciğerde üretiliyor. O zaman vücutta arkadaşlar vücutta en fazla üre bulunan damar, en fazla üre bulunan damar diyorum bakın arkadaşlar bu arada. Kanal demiyorum. Damar karaciğer toplar damarıdır. Karaciğer toplar damarıdır. Şimdi karaciğer toplar damarından nereye gitti kan? Karaciğer toplar damarını bir yazalım. Karaciğer toplar, kitaplar karaciğer toplar damarını karaciğer üstü toplar damarı diyor. Hatta biz de öyle diyelim. Kapı toplar damarıyla karışmanızı engelleyelim arkadaşlar. Karaciğer üstü toplar damarı dedik. Ondan sonra en fazla sevgili arkadaşlar nerede bulunur? Aortta bulunur. Aortu kalpte, aortta bulunur. Nereden vardık bu kanıya? Şimdi üre oluşturmuş karaciğer toplar damarından kan kalbe gitti. Kalpten akciğere pompalandı. Akciğerden tekrardan sol kulakçıkla sol karıncaya geldi. Sol karıncadan aorta pompalandı. Buraya kadar aort miktarı aslına bakarsanız sabit gibi düşünülebilir. Ama aorttan arkadaşlar başka dallanan damarlar da olduğu için miktar olarak o dallanan damarların tamamının toplamı karaciğer toplar damarından çıkan üre miktarına eşittir. Bu yüzden sadece aort dediğinde dallanan damarları saymadığımız için ne diyoruz arkadaşlar? Bir miktar karaciğer toplar damarına göre üre miktarı düşük. Aorttan bir sürü damar dallanıyor ve o dallanan damarlardan biri nereye gidiyor arkadaşlar?
Böbrek atar damarıyla böbreğe gidiyor. Dolayısıyla aorttaki üre miktarı böbrek atar damarındaki üre miktarından her zaman daha fazladır diyebiliriz arkadaşlar. Bu yüzden buraya sırada kimi koyacağız arkadaşlar? Böbrek atar damarı. Böbrek atar damarındaki ürenin bir kısmı sevgili arkadaşlar glomerulus'tan Bowman'a süzüntüde geçer. Süzüntüde geçtikten sonra idrar toplama kanalında ürenin yaklaşık olarak, hatta yaklaşık değil direkt %50'si arkadaşlar. Dün oranlara baktım. Dün bayağı bir kitap gezdim, dolaştım. Oranlara baktım, %50 direkt 46'ya 23 gibi oran var arkadaşlar. Yarısı tekrardan geri emiliyor. Emildikten sonra bu kan nereye, o sıvı nereye emiliyor? Böbrek toplar damarına eriyor. O zaman böbrek atar damarındaki üre miktarı böbrek toplar damarından fazla mıdır? Fazladır. O zaman vücudumuzda en az üre nerede bulunur gibi bir soru karşımıza çıkarsa böbrek toplar damarı olarak şöyle diyeyim. En az hangi damarda bulunursa derse böbrek toplar damarı çok rahatla diyebiliriz. Sıralama nasılmış? Karaciğer üstü toplar damarı, aort, böbrek atar damarı ve böbrek toplar damarı. Aortla böbrek atar damarı arasındaki farkın sebebi ne? Normalde eşit olması beklenmez mi? İkisi de atar damar. Madde alışverişi de olmuyor. Ama aort dallanma yaptığı için aorttan kan sadece böbrek atar damarına gitmiyor. Bir sürü organa atar damar varsa kan gidiyor. Dolayısıyla miktar ne oluyor? Ne kadar atar damarı dallanırsa o kadar bölünmüş oluyor. Olaya bu açıdan bakabilirsiniz arkadaşlar. Peki sevgili arkadaşlar, bu karaciğerle böbreğin karışmış haliydi. Şimdi sadece böbrek özelinde bakarsak olaya. Sadece böbrek özelinde bakarsak nasıl? Şöyle diyelim. Mesela arkadaşlar üre miktarı. Üre miktarı. Sadece böbrek özelinde baktığımızda sevgili arkadaşlar, bakın tekrar ediyorum. Sadece böbrek özelinde baktığımızda en fazla üre nerede arkadaşlar? Neredeymiş? Biraz önce söyledik aslında. Böbrek atar damarında. Sadece tekrar ediyorum. Üre miktarı açısından var. Böbrek açısından bakın. Böbrek atar damarından sonra en fazla üreye nerede rastlanıyor biliyor musunuz arkadaşlar? İdrarda rastlanıyor. Aslında dediğim gibi %50, %50'si de toplar damara atılıyor gibi düşüneceksiniz. Ondan sonra nerede arkadaşlar? Böbrek toplar damarı. Evet. Üre miktarını böbrek açısından arkadaşlar sıraladığımızda en fazla böbrek atar damarında bulunuyor. Sonra idrarda bulunuyor. Ondan sonra böbrek toplar damarında bulunuyor. Şimdi burada bu idrar kısmına bir değinecek olursak sevgili arkadaşlar. Şimdi şuraya ben kısaca bir nefron çizdiğimde arkadaşlar kısa bir nefron çizelim hemen. Hop. Çok güzel nefron çizerim. Evet. Şimdi ürenin emildiği tek yer neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Dün medulla ile korteksi karıştırmışım. Allah affetsin beni arkadaşlar. Şurası korteks yani kabuk kısmı. Burası öz yani medulla kısmı. Saygıdeğer arkadaşlar, üre nerede emiliyor biliyor musunuz? Medulla kısmında.
Üre medulla kısmında emildiği için ve şu kısma kadar üre emilmeyip su emildiği için nefronda ürenin en yoğun olduğu yer neresi biliyor musunuz? İdrar toplama kanalı denen şu kanalın korteks kısmıdır. Tekrar ediyorum. Nefronda, bakın nefronda diyorum, vücutta demiyorum. Nefronda üre yoğunluğunun en fazla olduğu yer idrar toplama kanalının kabuk kısmıdır. Çünkü idrar toplama kanalının bir kısmı böbreğin kabuk kısmında, bir kısmı medulla öz kısmında. Üre korteks dediğimiz kabuk kısmında emilmediği için, medullada emildiği için, burada emileceği için yoğunluk ürenin gittikçe düşmeye başlayacak. Bu yüzden nefrondaki idrar toplama kanalının korteks kısmı ürenin en fazla yoğun olarak bulunduğu kısımdır. Bunu ben direkt okul kitabından almış olabilirim bu cümleyi, haberiniz olsun arkadaşlar. Yani ayrıntı gibi gözüküyor ama okul kitabından aldım bu bilgiyi. Şimdi gelelim arkadaşlar üre oranına ya da yoğunluğuna. Üre yoğunluğu arkadaşlar. Üre yoğunluğuna baktığımızda aslına bakarsanız sıralama yine değişmiyor. Sadece 1, 2, 2, 2 yer yazıyor. Mesela üre yoğunluğunun en fazla olduğu sıvı idrardır. Çünkü idrarda süzüntüye geçen suyun arkadaşlar süzüntüye geçen suyun %99'u geri emilecek. Ürenin de arkadaşlar mesela %100 düşünelim. 100'ün 50'si gibi düşünelim arkadaşlar. Ama ne oluyor? Bu 100'ün arkadaşlar 99'u böbrekte geri emiliyor. Geriye ne kaldı? 1 kaldı. Ürenin de arkadaşlar 25'i kaldı değil mi? Bir yerde ne oluyor? Oran %50 oranı var. Bir yerde ise 1'e 25 oranı var. Dolayısıyla 1'e 25 oranı ne oluyor arkadaşlar? Üre yoğunluğu açısından çok daha fazla bir oran olmuş oluyor diyoruz. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar idrardaki üre yoğunluğu, yani idrar derken üreterden itibaren hepsini sayabilirsiniz. Üreter, mesane, üretra, hatta idrar toplama kanalına itibaren aşağı kadar idrar diye düşünebilirsiniz. İdrarla hemen hemen aynı içeriğe sahiptir. Ama tabii ki mesanede ve üreterde suyun geri emilimi devam ettiği için buralarda ürenin yoğunluğu daha da artmaya başlayacak. Dolayısıyla üretrada hatta mesanede tuttuğunuz arkadaşlar ürenin yoğunluğu her geçen dakika artabilir diyorsunuz. Tabii hiç su içmemek kaydıyla ve aynı şekilde böbreklerde süzülmenin durması kaydıyla bu da mümkün değil. Evet, idrardan sonra üre yoğunluğunun en fazla olduğu damar hangi damardır arkadaşlar? Yine böbrek atar damarı. Yine böbrek atar damarı. Ondan sonra sıralama ne? Yine böbrek toplar damarı arkadaşlar. Yani böbrek atar damarıyla böbrek toplar damarının arkadaşlar üre miktarı ve üre yoğunluğu açısından sıralaması değişmiyor sevgili arkadaşlar. Aynı sıralamayla geçiyor. Sadece üre yoğunluğu kısmında idrarı göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Sebebi de suyun %99'unun geri emilmesi, ve ürenin ise sadece %50'sinin geri emilmesi. Dolayısıyla idrarda ve üretrada arkadaşlar, üreterde, mesanede ürenin yoğunluğu otomatik olarak artmış oluyor. Vücudumuza üre yoğunluğunun en fazla olduğu sıvı idrardır diyebilirsiniz çok rahat bir şekilde arkadaşlar. Evet, üre miktarı ve yoğunluğu alakalı diyecek başka bir şey kalmadı. Umarım kafanıza takılan soruların birçoğuna cevap bulmuşsunuzdur arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.